Arçelik Beko Grundig Smart televizyonlarda internet bağlantı sorunu nasıl çözülür izleyip öğrenelim. Televizyon açıkken kumanda üzerinden menü tuşuna basıp sol üst taraftan ayarları seçiyoruz. Karşımıza gelen ekrandan en altta bulunan ağ ayarlarını seçiyoruz, sonrasında kablosuz ağı seçiyoruz. Onayla yazan yeri seçip devam ediyoruz. I P dört açık, I P altı kapalı ve I P ayarları otomatik olması gerekir. Bunlardan biri farklı olursa internete bağlantı kurulamaz. Ekranda göründüğü gibi ayarları düzelttikten sonra erişim noktası seçilir ve gelen Wi-Fi listesinden modem ismi seçilip şifre girildikten sonra kumanda üzerinden yeşil tuşa basılarak internet bağlantısı kurulur. Wi-Fi bağlantısı başarılı yazısını gördükten sonra bu menüden çıkıp YouTube'u açarak internet bağlantı kontrolünü yapıyoruz. Destek için beğeni ve abone olmayı unutmayın.